Şimdi soru çözümüne devam ediyoruz. A ve B çeyrek çember, A ve B merkezli çeyrek daireler verilmiş. Şimdi arkadaşlar şu bizim DBA çeyrek çemberimiz. Bu da B merkezli ABC çeyrek çemberimiz. Yani şu yarıçap uzunluğu bu yarıçap uzunluğuna A merkezden dolayı eşit. B'nin merkezinden dolayı da bu yarıçap uzunluğu bu yarıçap uzunluğuna eşit. Yani burada iki tane eş çeyrek çemberlerimiz var. Bizim yapmamız gereken şey burada biraz oynama yapmak. Yani şu E noktasından aşağıya doğru tam dik doğru atarsak bu tabanı iki eş parçaya böler. Buna A dersek burası da A. Yani bizim yarıçap uzunlukları 2A olarak karşımıza çıkmış olur. Aynı zamanda AB yarıçap, BC yarıçapsa ben BE uzunluğunu da buradan çizersem bu şekilde bu da bizim yarıçap olur. Yarıçap uzunluğu da yine 2A olarak zaten biliyoruz. Şimdi burada bir üçgen var. 90'ın karşısı 2A ise neyin karşısı A idi? Hemen burası buradan 30 derece olur. 90 derece 30 derece ise bu kısma 60 derece olarak bulmuş oluruz. Tamam, 90 derece olduğuna göre şurasına 30 derece olur. Şimdi bizim buradaki açımız 30 derece. Bu yarıçap, bu da yarıçap. O zaman bir ikizkenar üçgen var. Yani burası x ise şurası da x olur. Buradan arkadaşlar 2x artı 30 eşittir 180, karşıya atarsak 2x eşittir 150x eşittir 75 derece olarak bulmuş oluruz. Bu şekilde. Şimdi diğer soruya geçiyoruz. Yine bir çember. Arkadaşlar yarıçap şuraya A dersek, şuraya A dersek bu yarıçap uzunluğu yine 2A olarak karşımıza geliyor. Biz buradan yine OB yarıçap, OA yarıçap, OD yarıçapını ne yaptık? Çizmiş olduk. Bu yarıçapı da çizersem burası da 2A olarak bulunur. Yine yukarıdaki bir önceki sorudakiyle aynı. 90'ın karşısı 2A ise hangi açının karşısı A olur diye sorduk. Hemen buradan 30 60 90 üçgeninden hesaplamış oluruz burayı. Şimdi burası 30 derece, bura 90 derece. O zaman benim buraya 60 derecem kalır. Arkadaşlar bu çeyrek çember olduğu için buranın tamamı bu şekilde 90 derece. Yani benim tepe açım burasına kaç derece kalmış oluyor? 30 derece kalmış oluyor. Dolayısıyla ikizkenar bir üçgende tepe açım 30 ise taban açılar da birbirine eşit. Yani yine aynı 2x artı 30 eşittir 180 derece. Karşıya atarsam 2x eşittir 150, x eşittir 75. Şimdi bizden istenen şu kısma biz x demiştik. Bizden istenen şurası. Yani x artı 30'u bizden istemiş. 75'i getirip yerine koyarsak 75 artı 30'dan o da eşittir 105 derece olarak bulmuş oluruz. Şimdi diğer soruya geçiyoruz. DEC noktaları ve DEC noktaları ve AFB noktaları arkadaşlar doğrusal. Burada bakın bir çember var. Ayrı ikinci bir çember de burada. İki çemberin kesiştiği yerler E ve F noktaları gördüğümüz gibi. Bizden bu açıyı 70 derece olarak vermiş. Şimdi bizim burada bizden de x'i soruyor. Yapmamız gereken arkadaşlar bu iki çemberin içerisindeki ifadeleri kirişler dörtgenine benzetmek. Yani buradan EF'den geçen bu şekilde doğruyu çizmek. Bakın DEFA bir kirişler dörtgeni oldu. ECBF bir kirişler dörtgeni oldu. Kirişler dörtgeninde bizim bildiğimiz çok önemli bir özellik var. Karşılıklı açıların toplamı bu şekilde 180 dereceydi. Yani burası 70 derece ise buranın toplamı 180 olduğuna göre buraya 110 kalır. Yine aynı burası da görüldüğü gibi bir doğru açı. Yani 110 burası ise buraya 70 derece kaldı. Yine bir kirişler dörtgeni karşılıklı açıların toplamı 180 derece olduğu için bu kısımda ne olmuş oldu? 110 derece olmuş oldu. Şimdi diğer soruya geldik. 10 numaralı sorumuz. Arkadaşlar bir ABC üçgen, bakın ABC bir üçgen. Üçgen içerisine bir iç teğet çember çizilmiş. İçten teğet olan çember. Şimdi burada bizim çok önemli bir özelliğimiz vardı. Dış açı kuralını anlatırken pratik bilgilerde arkadaşlar A açısı bakın teğet olmuş. Yani buradaki A ile şu yayın uzunluğu 180 dereceye eşitti. Dolayısıyla bu yaya bizim buradan 100 derecemiz kalır. Yine aynı mantık burada var. Yani B açı 40 derece ile buradaki yayın bu uzunluğu da arkadaşlar 180 dereceye eşitti. O zaman buraya da 140 derece olarak bulmuş oluruz. Yani 100 derece burası, 140 derece burası. Toplarsak bunları 240 derece yapar. Tamamı 360 derece olduğu için 360 dereceden çıkartıyoruz. Çıkarttığımızda arkadaşlar burası 120 derece olarak ne yapmış oluyoruz? Hesaplıyoruz. Şimdi bizim FE yayının ölçüsü 120 derece. Şimdi buradaki benim x açısı bir çevre açı. Dolayısıyla gördüğü yayın yarısına eşit. Yani x eşittir 120 bölü 2'den 60 derece olarak bulmuş oluruz.
Evet arkadaşlar, şimdi soru çözümüne devam ediyoruz. Bilgi sarmalındaki soruları çözdük. Şimdi toprak yayınlarına geçtik. Toprak yayınlarından bir uygulama sorusu çözelim. Şimdi A, B, O, C bu şekilde görüyorsunuz. O merkez bir çember. Burada temel olay şu. A bizim çevre açımız. O merkez açımız. Arkadaşlar merkez açı gördüğü yayın ölçüsüne eşitti. Çevre açı da gördüğü yayın yarısına eşitti. Dolayısıyla şuradaki bu çevre açı bu adamın iki katı olduğu için 110 derece olarak bulmuş oluruz. Merkez açı da gördüğü yaya eşit olduğu için 2x eksi 20 eşittir 110. Karşıya attığımızda 2x eşittir 130. X buradan 65 derece olarak bulmuş oluruz. Şimdi ikinci soruya geldik. İkinci soru da bizden x'i istiyor arkadaşlar. Şimdi bu adam, şuradaki şu adam x, gördüğü şu yay, işte buradaki şu BC yayı şurası 2x olur. Çünkü çevre açı. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşitti. O açım da benim merkez açım olduğu için direkt gördüğü yaya eşit. Yani 2x'e eşit. Arkadaşlar burada A, B, O, C bir şalvar dörtgeni var. Dolayısıyla bu şuradaki şu adam, bu arkadaş yani 2x eşittir. Bu 3 tane arkadaşın toplamı. Yani 25 artı 15 artı x. Bu arkadaşı karşıya atarsak x eşittir. Buradan 40 derece olarak bulmuş oluruz. Şimdi üçüncü soruya geldik. Üçüncü soruda O merkez, A, B, C yayın üzerindeki noktalar. Arkadaşlar bu bir yarıçap. Dolayısıyla şu iki yarıçap birbirimize eşit. Bu şekli gördüğümüzde bizim yapmamız gereken %90 şey arkadaşlar B ile O'yu birleştirip burada bir yarıçap daha oluşturmak. ABC'nin 2 katı AOC'nin 3 katına eşit. Yani ABC. ABC şurası arkadaşlar. Yani ben buraya A açısı dersem buraya şimdi burada bizim AB'nin 2 katı AOC'nin 3 katına eşitti. Şuna biz arkadaşlar 3A dersek bu adama, bu arkadaşa da 2A demek zorundayız. Şimdi O bizim merkez açımız olduğu için gördüğü yayın kendisine eşit. Yani burası 2A olarak gelir. B de bizim merkez açı, çevre açımız. Çevre açı da gördüğü yayın yarısına eşitti. Dolayısıyla gördüğü yay da 6A olarak bulmuş oluruz. Ya bir çemberin yayı burada 2A var, burada 6A var. Toplamı 8A yapar. 8A eşittir 135. Buradan A'mız arkadaşlar 8A eşittir 360. Çünkü bir tam tur 360 dereceydi. A buradan 45 derece olmuş oluyor. Bizden istenen ABC yani 3A. O zaman 3 çarpı 45 o da eşittir 135 derece olarak bulmuş oluruz.